Herkese selam. Yine yepyeni, dop dolu ve çok faydalı bir videoya hoş geldiniz. Dünkü videomuzda sizlerle alaylı yazılımcı olmak konusunu konuşmuştuk ve alaylı yazılımcı olabilmek için yapılması gerekenleri anlatmıştım. Ama bu süreçleri izleyen bir kişi ne zaman yazılımcı oldum diyebilecek ya da ne zaman mülakatlara girmesi gerekiyor, bunlar hala cevaplanması gereken sorular. O yüzden ben de bu videoda junior yazılımcı adaylarına ve junior yazılımcılara bir takım tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Mülakatlarda nasıl davranmamız gerekiyor, nasıl CV hazırlamamız gerekiyor ve en önemlisi nasıl bir kariyer planlaması yapmamız gerekiyor. Çünkü sizler geleceğin senior yazılımcılarısınız, geleceğin CTO'larısınız ve geleceğin takım liderlerisiniz. Maalesef Türkiye'de de senior yazılımcılar junior yazılımcılara kariyer planlaması açısından destek olmuyorlar. O yüzden ben de bu videoda bu eksiği kapatmak istedim. Videoya geçmeden önce size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de zamanında bir yazılımcı adayıydım ve bu süre zarfında neler yaptım sizlerle nacizane bunları paylaşmak istiyorum. Ben üniversiteden mezun olmadan 3 farklı yerden iş teklifi almıştım. Bunlardan bir tanesi üniversitenin son yılında part-time olarak çalıştığım şirketti. Bir tanesi mülakatlarını başarılı bir şekilde geçtiğim şirketti. Bir tanesi ise staj yaptığım şirketti. Yani daha mezun olmadan aslında aranan bir insan oldum. Çünkü üniversiteden 3.74 ortalamayla mezun olmuştum ve çok çalışkan bir insandım. Aynı zamanda üniversite yıllarım boyunca sürekli olarak da girişimci projeler ürettim. 15-20 tane web sitesi, mobil uygulama üretmeye çalıştım elimden geldiğince. Mezun olmadan 3 tane staj yaptım. Bunlardan bir tanesi Rusya'daydı. Üniversiteden mezun olurken ve mezun olduktan sonra da günde yaklaşık 18 saat 20 saat çalıştığım oluyordu. Mesela bir şirkette çalışırken bir yandan yüksek lisansımı yapmaya çalışıyordum. Ya da başka bir şirkette çalışırken arkadaşlarımla mobil oyunlar üretmeye çalışıyordum. Şu anda hem çalışıp hem YouTube yapıyorum. Bir yandan da yazılım anlamında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani hayatta kendime sürekli olarak hedefler koymaya çalışıyorum ve zamanımı oldukça iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Son hedefim de aslında Hollanda'ya gelmekti. Hollanda'ya geldikten sonra da kendime hedef koymayı hiçbir şekilde bırakmadım ve 5 yıllık yeni bir plan yaptım aslında. Maddi, manevi ve aynı zamanda kendimi teknik olarak geliştirebileceğim bir takım hedefler koydum. Hayat kalitemi ve standartlarımı yükseltmek için de elimden geleni yapıyorum. YouTube'da aslında bu planın bir parçası. Yani genel olarak sürekli çalışan ve kendini geliştirmeye çalışan birisiyim. Ve genel olarak da size şöyle bir tavsiye verebilirim. Eğer günde zaten 18 saat, 20 saat bir şeylerin üzerinde çalışıyorsanız ya da işten çıktıktan sonra kendinizi teknik anlamda geliştirmek için elinizden geleni yapıyorsanız yavaş yavaş kendinize güvenmeye başlıyorsunuz. O yüzden diğer insanlardan da bu şekilde farklılaşabilirsiniz. Eğer kendinize güveniyorsanız da yurt dışında kolaylıkla iş bulabilirsiniz. Amazon, Google gibi büyük şirketlerde de kolaylıkla iş bulabilirsiniz. O yüzden çalışmaya devam etmelisiniz. Kendinize de hedefler koymalısınız. Biraz yol göstermesi ve motive etmesi için de kendi hikayemden size bahsetmek istedim. Bu arada videoya geçmeden önce son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Videolarımı izleyenlerin %83'ü maalesef kanalıma abone değilmiş. Bu gerçekten çok büyük bir oran. Abone sayısı bildiğiniz üzere benim sabah kalktığımda baktığım ve kontrol ettiğim ilk şey. O yüzden kanalıma abone olup destek olursanız benim adıma inanılmaz bir motivasyon kaynağı oluyor. Ayrıca bildirimleri açarak videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hadi şimdi videoya geçelim. Eğer bir yazılımcı adayıysak ve junior yazılımcı olmak için elimizden geleni yapıyorsak ne zaman mülakatlara girmemiz lazım? Ne zaman yazılımcı oldum diyebiliriz? Şimdi biraz bunların üzerinden geçelim. Bu soruya cevap verebilmek için bilmemiz gereken bazı şeyler var ve algoritma onlardan bir tanesi. Eğer size sayılardan oluşan bir liste verildiğinde en çok tekrarlanan sayıyı bulabiliyorsanız ya da yine tekrarlanan sayılardan oluşan bir liste verildiğinde tekilleştirme yapabiliyorsanız, mesela diyelim ki liste 9999 3333 111 olsun. Eğer siz çıktı olarak 9'u, 3'ü ve 1'i üretebiliyorsanız genel olarak algoritmanın temellerine biraz hakimsiniz demektir. Daha sonra kesinlikle nesneye yönelik programlamayı bilmeniz gerekiyor. Kod yazıyorsunuz, nesneye yönelik programlama yapıyorsunuz ama aynı zamanda temiz kod yazmanız gerekiyor. Çünkü bazıları bir problemi 100 satırda çözerken bazıları 30 satırda çözüyor. Bu da aslında tamamen temiz kod prensipleriyle oluyor. Yazılımı geliştirdiniz, bir de yazılımı test etmeniz gerekiyor. Bunu da kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ve son olarak da iyi kod yazabilmek için tasarım kalıplarına da aşağı yukarı hakim olmanız gerekiyor. Yani iyi kodla kötü kodu birbirinden ayırabilmeniz gerekiyor. Hatta kendi kodunuza code review'da yapmanız gerekiyor. Bu arada iyi ve kötü kodun farkını anlattım. Bir projenin V0'ını, V1'ini ve V2'sini yazdım. Temiz Kod Prensipleri isimli bir videom var. Eğer o videoyu izlerseniz bu konuda size kesinlikle faydalı olacaktır. Tavsiye ediyorum. Bunu da kartlardan ulaşabilirsiniz. Algoritmayı öğrendik. Nesne yönelik programlamayı, temiz kod yazmayı ve kodumuzu test etmeyi öğrendik. Daha sonra ne yapmamız lazım? Artık tamamen bildiklerimizle proje üretme ve bildiklerimizi harmanlama zamanı. Bu nedenle bir yazılımcı adayıysanız sürekli olarak proje üretmeye başlamanız lazım. Mesela size bu konuda bazı fikirler verebilirim. Veri tabanı kullanarak bir restoran uygulaması yapabilirsiniz. Bir müşteri restorana geldiğinde menüyü görebilir, menüden sipariş verebilir. Hatta yapay bir bakiye tanımlayabilirsiniz. Bakiyesi azalabilir, bakiyesi artabilir. Bu tarz bir proje yapabilirsiniz. Kesinlikle bir tane oyun yapın. Belki oyun geliştirmeyi çok seveceksiniz ve kariyeriniz tamamen o yönde şekillenecek. Ya da mesela sahibinden.com'un basit halini bir web sitesi olarak yapabilirsiniz. Ya da Getir'in mobil uygulamasını yapabilirsiniz. Aslında bu projelerde şunu fark edeceksiniz. Bir tane oyun yapmanızı tavsiye ettim. Bir tane web sitesi yapmanızı tavsiye ettim. Bir tane de mobil uygulama yapmanızı tavsiye ettim.
Çünkü bunlar aslında tamamen farklı alanlar. Bunlardan hangisini sevdiğinize karar verdikten sonra kariyerinizde bu şekilde devam edebilirsiniz. O yüzden farklı projeler üretmek, bildiklerinizi harmanlamak ve biraz da geleceğinize şekil vermek gerçekten çok önemli. Proje kesinlikle öğretmelisiniz. Ve aynı zamanda projeler üretirken de farklı frameworkler, farklı API'ler ve farklı kodlar göreceksiniz. Bu da sizin aslında farklı yapılara entegre olmanızı kolaylaştıracak. O yüzden proje yapmak çok önemli. Şimdi yavaş yavaş artık Junior Developer olma yolunda ilerliyoruz diyelim. Ve bazı problemleri bildiğimiz programlama diliyle çözmeyi öğrendik. Şimdi anlatacağım şeyler hem teknik bilgilerinizi yukarı çıkaracak hem de soft skill edinmenizi sağlayacak. İlk olarak yapmamız gereken şey YouTube'da neredeyse tüm yazılım kanallarını takip etmek ve aklımızda herhangi bir soru varsa, yönlendirilmemiz gereken herhangi bir konu varsa olabildiğince fazla soru sormak. Ben mesela kanalımda yazılımla ilgili herhangi bir soru bana soruluyorsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. O yüzden kafanızda herhangi bir soru işareti varsa kesinlikle benim kanalıma yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ve bunu farklı kanallara da yapmalısınız. Tabii ki şunu da söylemem gerekiyor. Kimseden de sonuç olarak yardım beklemeyin. Mesela genel olarak Türkiye'deki senior yazılımcılar maalesef junior yazılımcılara çok fazla yardım etmiyorlar. Eğer siz de YouTube'dan herhangi bir dönüş almazsanız insanlardan çalışmaya ve kendinizi geliştirmeye devam etmek zorundasınız. Eğer yapabiliyorsanız part-time bir yerde işe girebilirsiniz. Elinizden geldiğince fazla staj yapabilirsiniz. Buradaki amaç network'ümüzü genişletmek ve üniversiteden mesela mezun oluyorsak bu network'e sahip olmak ve kolay bir şekilde iş bulmak. Ya da mesela alaylı yazılımcı adayıysanız bir bootcamp'e gittiğinizde, bir kursa gittiğinizde insanlarla etkileşim halinde olun. Çünkü aslında network'ünüzü de yavaş yavaş genişletmiş olursunuz. Kesinlikle LinkedIn'de vakit geçirmek zorundasınız. Kim hangi işe girdi, hangi şirket şu an eleman arıyor, hangi şirkette maaşlar yüksek, hangi şirkette güzel teknolojileri kullanabilirim gibi soruların cevabını kafanızda çoktan veriyor olmanız gerekiyor. O yüzden LinkedIn'de vakit geçirmek çok önemli. Bir de size son olarak şu tavsiyeyi vermek istiyorum. Nasıl bir iş istediğinize siz karar verin. Şirketler sizi bulmasın. Siz şirketlere ulaşın. Remote mu çalışmak istiyorsunuz? Güzel bir maaş mı almak istiyorsunuz? Güzel teknolojilerle mi çalışmak istiyorsunuz? Ya da iyi seniorların olduğu, size yardımcı olabilecek bir ortamda mı çalışmak istiyorsunuz? Bunları araştırın. Şirketlerle ilgili Glassdoor'daki yorumlara bakın. Çünkü bunlar size çok faydalı olacaktır. İş her zaman işte öğrenilir. Bir önceki videomda da söylemiştim. O yüzden iş sizi bulmasın. Siz işi bulun. Bu da gerçekten çok önemli bir konu. Junior yazılımcı adayı olarak ne zaman ben yazılımcı oldum diyebileceği sorusunu cevapladık. Ve junior yazılımcı adaylarına bir takım tavsiyelerde bulundum. Şimdi biraz mülakatlardan bahsedelim. Mülakatlarda nasıl davranmamız gerekiyor? İşe gireceğimiz şirketi nasıl ikna etmemiz gerekiyor? Biraz bunun üzerinde duralım.
Mülakatlarda genel olarak karşınıza 3 çeşit soru tipi gelecektir. Küçük bir proje yapmanızı isteyebilirler. Biz zaten buna hazırlıklıyız aslında. Daha önce 4-5 tane bildiğimiz her şeyi harmanlayarak proje üretmiştik. İkinci olarak veri yapılarıyla ilgili soru sorabilirler. Biz buna da hazırlıklıyız. Algoritma öğrenmemiz gerekiyor demiştik zaten. Bol bol pratik yapmamız gerekiyor demiştik. Ya da hazır bir proje verirler. Bunu biraz refactor edin. Bu kodu biraz güzelleştirin diyebilirler. Zaten biz buna da hazırlıklıyız. Temiz kod yazma prensiplerini biliyoruz. Ya da tasarım kalıplarını biliyoruz. Bunu da yapabiliriz. O yüzden aslında daha önce bahsettiğim şeyler çok önemli. Ve aynı zamanda mülakatlarda sadece kod yazma becerinize bakmazlar. İletişim becerilerinize bakarlar. Problem çözme yeteneklerinize bakarlar. Aynı zamanda mülakatlarda çalışkan, öğrenmeye aç olduğunuzu da göstermeniz gerekiyor. Sizin de gördüğünüz üzere saydığım ilk 3 yetenek soft yeteneklerdi. Dördüncü olarak aslında kod yazma becerisinden bahsettim. Çünkü genel olarak şirketler zaten şöyle bakıyorlar. Siz bir şirkete girerken o şirket hangi işi yapıyor? Ne tarz insanlar çalışıyor? Bunları bilmiyorsunuz. Aynı zamanda ne tarz kod yazıldığını da bilmiyorsunuz. Ve şirketler size bir junior developer olarak yatırım yapıyorlar. Ve biliyorlar ki siz oradaki kod domainini yavaş yavaş zamanla öğreneceksiniz. O yüzden saydığım ilk 3 maddeye de mülakatlarda daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Ve son olarak da mülakatlarda bildiklerimiz üzerine yoğunlaşmalı ve bildiklerimizi pazarlamalıyız. Ne zaman yazılımcı olacağımızı anladık ve junior developer adayı olarak neler yapmamız gerektiğini de anladık. Mülakatların üzerinden geçtik. Şimdi junior yazılımcılara, junior yazılımcı adaylarına bir takım kariyer tavsiyeleri vermek istiyorum. İlk olarak şunu söyleyebilirim. Ben bir junior yazılımcı olsaydım kesinlikle startupta çalışırdım ve bu startuplarda elimden geldiğince sorumluluk almaya çalışırdım. Bir backend geliştiricisi olsam bile frontend ile ilgili bazı sorumluluklar almak isterdim. Ya da bunun tam tersini de düşünebilirsiniz. Yine DevOps'ta eğer yapılması gereken bir şeyler varsa bu sorumluluğu almak isterdim. Çünkü sorumluluk aldıkça gelişeceksiniz ve yeteneklerinizi de o ölçüde geliştireceksiniz. Mesela yazılımcılar genel olarak business toplantılarına girmezler. Ama elimden geldiğince business toplantılarına da girmeye çalışırdım. Çünkü şirket nasıl yönetiliyor, kararlar nasıl alınıyor, yazılımcılar şirketin neresinde ve şirketi ne şekilde ileri taşıyorlar, bunları da kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü ileride bir startup kurmak istediğinizde bunun faydasını çok fazla göreceksiniz. Son olarak da kariyer anlamında size şöyle bir tavsiye verebilirim. Kodunuzu yazdınız diyelim. Tasarım kalıplarını kullandınız. Temiz kod prensiplerine uydunuz. Daha sonra kodunuzu test ettiniz ve kodunuz da çalışıyor diyelim. Kodunuzu lokalden gönderdiniz. Pushladınız yani. Daha sonra bu süreçte neler oluyor, ne bitiyor, bunlara kesinlikle hakim olmalısınız. Bunlara da genel olarak CI/CD süreçleri diyoruz. Kesinlikle bir yazılımcı olarak bunları da bilmeniz gerekiyor. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda sizleri elimden geldiğince bilgilendirebilmişimdir. Eğer bu içeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, genel olarak içeriklerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.